350 metre uzunluğunda alt geçit yapılarak alt geçit üzerinden dönel kavşak oluşturulmuş ve bu sayede kesintisiz ulaşım koridoru sağlanmıştır.
Bugün açılışını gerçekleştireceğimiz bu projeyle Avcılar ve Beylikdüzü ilçeleri arasında ilk kez direkt bir bağlantı olacak. Sadece bir kavşak çözüm çalışması değil, 5 kilometre uzunluğunda bir bölünmüş yol, 2 üst geçit, 350 metre uzunluğunda bir alt geçit ve peyzaj projeleri var.
Trafiği rahatlatmak adına birçok çalışmayı harekete geçirdik, tamamladık ve devam ediyoruz işimize. Hedef İstanbul'daki trafiği rahatlatmak, hem Avcılar için hem Beylikdüzü için hem de Esenyurt için önemli bir iş. Sağlıklı bir stratejik ulaşım planının bu bölgede varlığı gerçekten başta Avcılar ve Beylikdüzü ilçemiz olmak üzere yakın bölgeyi çok rahatlatacaktır.